War Soccer Champs'te Karabağ ile yüz yıllık kariyerimizin ikinci bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Karabağ ile ilk sezonumuzu tamamlayacağız. Bakalım nerede tamamlayacağız, ne yeni sezonda da hangi genç potansiyeli oyuncumuza teklif gelecek bunu göreceğiz. Bir önceki bölümü göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Özellikle Azerbaycanlı kardeşlerimizin hepsine ayrıyetten selamlar olsun, salamlarım olsun denir. Ne denir bilmiyorum. Hepiniz çok çok güzelsiniz. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Transfer önerileriniz var, farkındayım. Ama şu anda takım full arkadaşlar. Takımda satılacak oyuncu daha yok şu anda. Yani satarsak alabileceğimiz oyuncular belli değil, garanti değil. O yüzden transfer yapmayacağız. Bu sezonu transferi tamamlayacağız. Eğer devre arasında teklif gelirse satarız. Kerem Aktürkoğlu yorumları vardı bayağı. Aslında kiralık olarak düşünüyordum. Bakacaktım en azından. Ama takım full olduğu için alamadık. Kimseyi de satmak istemedim. İlk sezonki kadromuz bu şekilde kalacak. iki nokta altı da bize bütçe olarak kalacak arkadaşlar. Yeni sezonda Kerem Aktürkoğlu'nu deneyeceğim. Kiralık olarak getirmeyi. E, bu hakkımı bunu unutmayacağım. Onun dışında video fazla uzatmadan başlayabiliriz. Kanala abone değilseniz ve beni ilk defa izliyorsanız kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Kanalımda bir sürü War Soccer Champs rebuild'leri var ve kariyer videoları var arkadaşlar. Onun dışında videoda like atarak ekstra bir beğenmiş olursanız sevinirim. O zaman başlayalım abi. En son nerede kalmışız biz, göz atalım. Evet, dörtte dört yaparak lider olarak başlamışız. Şampiyonlar Ligi'nde değil Avrupa Ligi'nde Real Sociedad, Anderlecht ve Porto ile eşleşmişiz. Bizim için çok zor bir kura. Sonumuz hayır olsun diyoruz ve başladık. Güzel. Yani Karabağ Ligi'nde rahatla şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Hedefimiz UEFA Avrupa Ligi'nde bir çeyrek final olursa çok güzel olur. Göreceğiz. İki tane beş sıfırlık galibiyetle başlayacaktım. beş ve altı sıfırlık galibiyetler ile başlıyoruz bölüme. Sumgayit ile oynayacağız. Sumgayit de ligin iyi takımlarından yanlış bilmiyorsam. Can Uzun attı. bir bir beraber kalıyoruz Sumgayit'le ve ilk puan kaybını yaşadık. Sumgayit en kötü takım ya yoksa? Yok değilmiş. Belki de en kötüdür, bilmiyorum. Ee, bu arada bunu Çiça diye okuyacakmışız. Onu söylemişsiniz. Yorumlarda gördüm bayağı. Çiça yedek santraforumuz. E, Mastantuono arkadaşlar potansiyeli olduğu için onu oynatıyorum. Aslında biz burada Jankovic oynatıyorduk galiba. Baktım ama yani Jankovic'e göre pasları bir tık düşük. Abi İsayev daha güzelmiş ya. İsayev gel bakalım. Aras P F K'ya karşı bir sıfır iki sıfır. Güzel. Neftçi Bakü. Güçlü takım. Benim bildiğim en iyi ikinci takım. Ama Zubir, Zubir, Benzia üç sıfırlı galibiyet. Çok çok güzel oldu bizim için. Roman sakatlanması kötü oldu ama orada Jankovic oynuyor bu arada. Can Uzun'u hemen buraya alabiliriz.
Bizim kiralık hangi oyuncular kiralıktı? Şöyle bir göz atayım. Kiralık oyuncumuz yok. Çok güzel. Ben sanki var diye hatırlıyorum ya, neyse. Subir, Juninho, Medina altı sıfır Sabah F C'de yeniyoruz ve Avrupa Ligi'ne moralli bir şekilde gidiyoruz. Basınç düşte kalmışız bu arada. Dengeli oynayacağız. Eksimiz falan var ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hatta defansif oynayabiliriz. Bu şekilde Real Sociedad deplasmanına çıkıyoruz. iki, iki bir oldu. üç bir. Maalesef kaybediyoruz. Evet, ilk maça mağlubiyetle başladık ama abi Real Sociedad grubun en güçlü takımı. Diğer takım da aslında güçlü. Evet, diğer takım dedim. Porto. Abi Hendrix burada oynar. Gerçi bizim Silva'mız vardı ya. Silva oynasın burada. O kadar düşük oynamayalım. Kapaz'a karşı kendi sahamızdayız. Tofik Bahramov Stadyumu. Berabere kaldık Kapaz'la. İlginç. Olur öyle arada. Bayramov sakatlandı. Hemen yerine... Anam sol bek yok mu takımda? Ganyava oynasın abi ya. Oyna Ganyav'ın ya. Sen de bizim genç oyuncumuzsun. Geleceğimizsin. Oğlum oyna dedik, dört tane yedik. Diyecektim ki Juninho. dört üç. Muhteşem comeback. üç sıfırdan mı döndük? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hoca şu ulusal kupaymış. Şunu ben bir düşük oynatayım. Takım yoruldu çok. E, hatta forvette Çiçi oynasın. E, şurada bir Mastantuono'yu al. Devam abi. Dalga Arena. Dalga ne demek Azerbaycanca ya da Azerbaycanlar dilinde? Silva gitti bu sefer de ama sıkıntı yok. Caf- Cafar Kuliye sol bekmiş gelmiş. Ba- bizim Cafar Kuliye değil mi ya? Bizim sol bek kim oğlum? Bayram mı Bayram? Can Uzun da burada. Bir kere daha oynayacağız. Bu maçı kazanırız herhalde. Benzia. Bir tane daha. Bir tane daha. Bravo Junior. Ee, o Anderlecht maçı. Şurada bir kadro ayarlayalım. Çık sen bir çık. Junior gel. Aa, hocam şöyle kötü duruyor. Şöyle bir fullleyelim. İsayev gel. Gelme. İsayev gerçi M D O'da daha iyi. M D O'da oynasın. Silva hemen şöyle aldık. Medina'yı şuraya aldık. Hendrix altmış oldu. Ee, abi Anderlecht'le eşit seviyedeyiz. Basıncı normal. Dengeli oynayacağız. Anderlecht'i yenebiliriz. Ritz bir sıfır yaptı. Abi on kişi kalma. dokuz kişi kaldık. Ya anasının gözüymüş ya. Lucas Vazquez. Bu hangi Lucas Vazquez ya? Anderlecht yenememiz bizim için kötü oldu. Yalnız üçüncü sıradayız. Hamidi Keita. Oğlum bu bayağı iyi duruyor lan. Ama bu da çok iyi. Zubir de çok iyi. Çok iyi. O zaman oynasınlar abi. Yapacak bir şey yok. Andrade. Sakatlıklarımız bize sıkıntı çıkarıyor yavaş yavaş.
Hücumu aldık. Devam abi. Yapacak bir şey yok. Avrupa'da gerçekten zor bir kura çektik. Yani Azerbaycanlar olarak ben de üzgünüm. Ama bir ihtimal belki konferansa düşebiliriz. Bir ihtimal. Yine Dalga Arena. Zira F C. Dalga Arena oranın en büyük stadı mı? Evet geldi. Akun Hatsa'ya geldi. yetmiş üçlük Azerbaycanlı oyuncumuz ve buna geldi. Bu şu an Henrik'i satmayı düşünmüyorum. Hakunzada eyvallah gelişiyor ama ne kadar? Yok, bize daha fazla gelişmez. Hakunzade'ye çok çok iyi bir teklif gelmiş. Yani Hakunzade helal olsun. altı nokta dokuz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nu istemişsiniz. Kerem'e bir bakalım. Yani o o kiralık gelmiyor. Parayla satın alamam zaten. Para yetmiyor maalesef. Evet, Hakunzade gitti. Bize bir tane kanat oyuncusu gerekiyor o zaman şu anda. yetmiş beş seksen transfer listesinde. Türk mürk bir şeylerden gelir mi tanıdık oyuncular? Yok, çıkmadı. Ee, buradan kim gider bize? Samin Iling Junior. Sağ kanat lazım ama Diallo. Oy, ama Diallo bizi uçurur ha. Guru da var. Burak'ın Guru da. Bu da güzel oyuncu. Sağ kanat olarak Poku. Birisi Poku yazıyordu bugün canlı yayında arkadaşlar. Bugün diyorum da bu videoyu canlı yayından sonraki gün çekiyorum. Umut Tohumcu görmüştüm yorumlarda ama özellikle çok işimize yaramayabilir. Lind. Ee, Diallo dokuz nokta bir mi? Oo, o kadar değil bu hoca. O kadar pahalı oyuncu almayalım. Nedenini şimdi size söyleyeceğim. Şuradan biz ortalama birisini bulursak. İshak Abdurrazzak. Danek. Çermiti, Turies. Bütçe iyice artıyor yalnız. Biz şunu bir tık düşürsek mi diyeceğim de. Abi şöyle yapacağım. Transfer listesinde yaşı herhangi bir yapacağım. Bütçeyi biraz düşelim. Evet. Matheus Nunes, Mudryk. Oha. Oğlum en başa basmış ya. Ben diyorum ki ne oldu böyle. <laughs> Evet şöyle bakalım kimler var bize getirebilecek. Target var. beş nokta yedi. Para gittikçe artı oğlum bir anda ya. Evet para harcamamız gerekiyor bu arada. Bir başarı istiyorsak. altı nokta üç. Üh. Şaşa Lukic. Joaquin Correa aslında olabilir. Oscar Romero, Zeki Çelik, Roca. Yok abi çok artı şeyler. Şuradan tecrübeli birisi denk gelmez mi hoca? Genç almamız lazım abi bizim.
Arşehir Gray. Gözüme çarpıyorsun bak çok. Oo, Ilenikhena. Ilenikhena da forvetmiş ki. Abi Fermin Lopez alacağım Barcelona'dan en temizi. Yamir Medina, Stefan Bajcetic, Calo. Of. İyiymiş de. Carlos Baleba. M D O mu? Oh be. Solis nasıl acaba ya? Solis alsak mı? Lind var. Lind güzel duruyor bu arada. Lind'i alacağım abi. Lind gel. Lind'i alacağım. Kalan parayı arkadaşlar şuraya yükseltsem bir milyon. Bir daha yükselteceğim, güzel. Lind'i aldık abi. Yedekte güzel işimizi görecektir. Lind'in potansiyeli de eh işte diyeceğiz ve devam edeceğiz. Fazla oyalanmayalım abi. Sezonu bitirmek istiyorum bu bölümde ama bitiremeyebiliriz. Bayağı maç var burada da biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. İsayev çıktı. Yankovic de mi yok? Ayda. Neyse Ramo'a gelmiş abi. Güzel. Lind'i buraya aldık. İsayev yok. Silva, Mustafa Zada, Hüseyinov. Ömerov ne oldu oğlum? Bizi Ömerov mu ne vardı? Ömer Ömer nereye gitti? Ha, Bayramov buradaymış. Çika Çaka. Devam abi. Ha, dengeli oynayalım şunu. Yenebilir miyiz? Bir sürpriz geliyor. Hadi be Juninho. Ay yapma be. seksen bir seksen beş. Samus seksen dokuz. İşte bu mağlubiyet bizi büyük bir ihtimalle e, düşürecektir. Bir alt bir alt ligi bile değil hatta. Direkt biz büyük ihtimalle arkadaşlar eğlendik. Sağlık olsun. İlk sezonda Avrupa'dan zor grup gelmesi gerçekten bizi üzdü. Can attı. Cafar Kuliyev attı. İsayev yerine Rama'yı alalım. Benzia orada, Lind orada, Keita. Oo, Avrupa Ligi maçı varmış. Hiç dikkat etmedim ama üç bir kaybettik. Zaten Real Sociedad'a karşı oynuyoruz. Yani dikkat etsem de çok bir şey olmayacaktı. Bakcell Arena. Benzia ve Sovic. Namağlubuz ligde ve artı bir. Ha, Gonzales. Okey. Ben de bütün takım kazandı sandım.
Hüseyin'o, Bayramov geldi. Bayramov'u hemen alalım buraya. Sol bek hemen şunu alalım. Burada herhangi bir oyuncumuz yok. Full kadroyuz. Andrade. Oğlum Andrade çok iyiymiş ya. Kebele, Kabala. Nasıl okunuyorsa artık. Öğreneceğiz arkadaşlar. Sizden öğreneceğiz hepsini. Yani çok e, özel bir takım gelmezse Karabağ'dan ayrılmam kolay kolay arkadaşlar. En az bir on yıl Karabağ'da kalabiliriz. on yıl dedi. Hedefimizi bir önceki bölümde söylemiştim. Tekrardan bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Hedefimiz Karabağ ile Avrupa'da bir kupa kaldırmak. Arkasından Karabağ'dan e, görevimizi tamamlayıp ayrılabiliriz. Anderlecht'e karşı hücum oyunu kendi sahamdayım abi. Olmuyorsa olmayacak ki, olmayacak zaten. Bir sürpriz geliyordu be. Ah be. Ulan Porto'yu son maçta yenersek üçüncü olabiliriz arkadaşlar. Porto'yu son maçta yenersek bir sürpriz gelebilir. Bayramov. Benziyor iki sıfır. Ligi namağlup tamamlayabilir miyiz acaba? O bayağı sakat verdik yalnız. Evet, Lind'in zamanı geldi. Zamanı. Tofik Bahramov stadında şov var. Lind atamamış. yedi nokta sıfırla oynamış. Ramos sakatlandı. Zubir döndü. Ee, Jankovic değil, İsayev'i alalım buraya. Çiçe, Çiçe kalsın orada, Çiçe. Devam. Bundan sonra Porto maçı geliyor. Bizim için çok çok önemli. Porto'ya karşı sürpriz bir galibiyet alabilirsek eğer. Konferans ligine gideceğiz abi. Deplasmandayız. Dengeli ama basıncı yüksek oynatacağım. Zubir yetişti abi. Andrade'nin olmamız çok kötü ya. Medina sen gel en azından. Silva sen de gel. Oo, Medina yok. Ah. Ah. Gitti bir sıfır. Yine de iyi bir performans sergiledik. Belki de bence yine de zorlu bir gruptaydık. Ucu ucuna kaçan galibiyetlerimiz vardı. Sağlık olsun diyeceğiz abi. Elendik, Avrupa Ligi bizim için bitti şu ana kadar arkadaşlar. Basıncı düşük oynatacağız. Full kadro çıkın. Seri bir şekilde artık ligi bitirmeye odaklanacağız arkadaşlar. Ligde otuz üç maç oynuyoruz yanlış hatırlamıyorsam. E, Benziye yerine Jukovic gel. Hatta Mastantuono sen gel ya. Genç oyuncular oynasın. Mustafa Zada da gelsin. Hüseyinov'un yerine Medina pardon. Mustafa Zada Hüseyin'in yerine gelsin. Burada başka kimse var mı? Roma var ama o da geç kalmasa da olur. Fark etmez. Shamaki. Japon veya Çin ismi gibi. Shamaki.
Maşallah maşallah. Medina gel. Hüseyinov gel. Rama yerine de sen çık. Tamam. Sumgayit on kişi yeneriz ya. Yendik. Sağlık olsun. Hala namağlubuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir maç var. otuz altı maç oynuyor demek. Sen çık. Can Uzun yerine de Benzi'ye gelsin. on bir maç otuz altı hafta mı oynuyormuş ya? Allah Allah. Her takımda üç kere oynamıyor mu abi? dokuz kere dört otuz altı. Evet doğru. dört kere oynuyor her takımda. dört veya üç kere oynandı aklımda kalmış da. Medine sen gel. Jankovic, Can Uzun sen buraya. Güzel. Altyapıda yatırım yapmamız gerekiyordu açıkçası arkadaşlar. Oyuncularımızın gelişimleri için. Oyuncu gelişimi için değil aslında altyapıdan. Neyse diğer tarafa da yatırım yapmamız gerekiyor. E, satacağımız yeni sezondaki oyunculara karşı derken şampiyonluk haberi geldi. Kazanırsak şampiyonluğumuzu garantiliyoruz arkadaşlar. Ligde daha kaç maç var abi? Ya beş altı maç kala namağlup bir şekilde tamamlayabilecek miyiz? Juninho <laughs> altı tane attı ve geldi. Geldi Azerbaycan Ligi. Abi sadece de beş box vermezsin ya. İngiltere altıncı ligini kazandık canlı yayında. Bu videoyu çekmeden önceki gün on beş box verdi. Junior yirmi sekiz, asist kralı Can Uzun, namağlubuz. Bitirelim abi ligi. Yeni sezona geçişimizi yapalım. iki sıfır seksen dokuz doksan bir. Belosyan sen çık. Can Uzun gel. Gençlerimiz güzel geçti arkadaşlar. Aldığımız genç oyuncular. Onları alma sebebimiz bu kariyerde uzun bir sezon, uzun bir serüven geçireceğimizi düşünerekten almıştık. Ve bir sıfır bu maçta kazanıyoruz. Kaç maç kala kazanmışız biz ya? Bayağı biz sekiz hafta falan kazanmışız arkadaşlar. Vay be. Bu güzel oldu bizim için. En azından Azerbaycan Ligi'ne güzel başladık. Azerbaycan'daki puan rekoru kaç? Bilenleriniz var mı arkadaşlar? Bir yorumlara yazın bakalım. Rekoru kırabilecek miyiz? Yoktur büyük ihtimalle rekor, yani rekoru kırmışızdır tahminimce. Namağlup şampiyonluk belki olabilir mi? O da olmayabilir bence. Yani çok zor bir şey yaptık bence. Sen de gel. Lind bayağı kaldı orada ya.
Tamam oğlum, sakin ol. Rama, Jankovic, Juninho, Rama. İsmi çok güzelmiş ha. Rama. Böyle boğazdan okuyacaksın. Rama, Allah, Rama gitti. Rama, Aras P F K. Profesyonel futbol kuralı kuralları. Elendiğimiz, daha doğrusu gruplardaki bizi eleyen Real Sociedad ve ikinci çıkan Anderlecht oldu galiba arkadaşlar. Onlar ne yapıyor acaba Avrupa Ligi'nde? Burada kimse yok. Anam, kulübünüz para ödülü olarak bir milyon aldı mı? Ne kazandık ki abi? Beleşten bir milyon mu verdiler, bana mı öyle geldi arkadaşlar? Evet, lig, lig bitti mi? Lig bitti galiba. Aynen, lig bitti. Kupayı kazanırsak lig bitecek. Hemen gol krallığı ve asist krallığına bakalım. Juninho kırk dört gol beş asist. Andre dokuz gol üç asist. Zubir ona üç. Benzi on bire beş. dörde iki İsayev. Can Uzun otuz iki asist. Mastantuono üç gol yirmi asist. Evet, bazı şeyleri gözden geçireceğiz. İkinci kupamızı kazanıyoruz Zira F C'ye karşı. Finalde beş sıfırlı galibiyet. Rahat oldu bizim için. beş box da burası için verdi. Bizim grubumuzdaki Real Sociedad yarı finalde Real Sociedad şey Aston Villa'ya elendi. Aston Villa de kupayı kazandı. Evet, Karabağ ile ilk sezonumuzu tamamladık. yüz yıllık kariyerimizde hemen ilerleyelim. Bakalım bizleri nasıl bir ikinci sezon bekliyor olacak. Yeni genç, genç oyuncularımıza gelecek teklifleri çok merak ediyorum. Burayı bir kaydedelim. Burayı kapak fotoğrafını koyarız. Evet, takım çok çok memnun. Teşekkür ederiz. Neftçi Bakü ve Tacikistan'dan geldi. İkisini de reddedeceğiz zaten. Ve Karabağ ile ikinci sezona geçiyoruz. üç yüz otuz, üç yüz K para geldi. Teklif olarak Bayramova iki nokta altı geldi. Gelişimi büyük ihtimalle durmuştur artık. O yüzden onu kesin satacağız. Şöyle Helsinki maçını bir geçelim. Gelecek transfer tekliflerini sizlere sormak istiyorum eğer gelirse. Kazanamadık. Teklif geldi. beş nokta üç Keita ya. Abi yaşı da gelmiş. Hem Keita hem Bayramov ikisini de satmaya hazırım arkadaşlar. Hatta direkt satalım. Yorumlara transfer önerilerinizi isteyeceğim. Kesin satacağım bu ikisini arkadaşlar. Sizlere direkt sormadan satıyorum. Geldi. Kadromuzun hemen şöyle ilk on birini hemen bir hazırlayalım sizlerle beraber. Jankovic de oynasa olur. Şey de oynasa olur. Fark etmez. İlk on birimiz bu şekilde. Yedek kalecimiz yok mu lan diyecektim bizim. Şu sen oraya gel. Şaka sen buraya gel. Sen şuraya, sen şuraya. Elint sen şuraya.
Evet. Juninho yirmi sekiz, Zubir otuz üç yaşında. Zubir düşecek. Andrade'yi sağ beyimiz Silva bizi götürür. Meydana otuz iki götürür. Bir sol bek ihtiyacımız olacak. Ee, onun dışında Zubir düşecek. Oraya Can Uzun'u çekip on numaraya Mastantuono'yu düşünüyorum arkadaşlar. E böyle bir kadroda size ne ihtiyacımız var? Beklere ihtiyacımız olacak. Cafer Kuliyev kötü değil ama daha iyi oyuncuya ihtiyacımız var. Bir tane daha iyi on numara alabiliriz. Veya yani Juninho'dan çok memnunum. Bir on numara veya bir defansif orta saha, bir tane sol bek. Önerilerinizi bekliyorum. Yine de her türlü öneriye açığız. on bir nokta üç milyon euromuz var. Şu hazırlık maçını oynayalım. Arkasından bölümün de sonuna gelmiş bulunalım. Levi Garcia falan filan ne yaptınız oğlum, sakin olun. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde de Shamrock Rovers maçıyla bir sonraki bölümü açacağız. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.